Tık tık tık. <laughs> Evet arkadaşlar, Deniz Brothers kanalımıza ve mutfağımıza tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Ufukcan Deniz.
Ben Çağatay Deniz.
Bugün sizlerle birlikte Ufukcan Deniz'in Spesiyeli adlı bir yemek yapacağız. Yemeğimizi enginar dolmasından esinlendik. Ondan benzeterek biraz daha içerisine yatağını tamamen kendisine enginar değil bir patates dolması gibi de düşünebilirsiniz. Garnitürlerimizi koyacağız. Garnitürlerimizi kıymayla harmanlayacağız. Üstüne biraz daha kaşar dilimleyeceğiz. Tereyağı kullanacağız. Çok lezzetli bir fırın yemeği hazırlayacağız. İftara lezzetli bir yemek bekliyor bizi. Hazır mısınız? Şimdi gelin size malzemelerimden biraz bahsedeyim. Arkadaşlar 8 adet, ben 8 adet tercih ettim. Siz farklı tercih edebilirsiniz. Sayı, kişi, ailedeki kişi sayısına göre değişiklik gösterebilir. Patateslerim var. Patateslerimi ortadan ikiye ayırdım güzelce. Videoda çok vakit kaybetmek istemiyorum. Ondan sonra patateslerimi içlerini güzelce oydum. Sanki böyle karnıyarık yapar gibi bir yatak edasında. Güzel bir şekilde oydum. Ondan sonra bu şekilde böyle bir kap gibi böyle bir kase şeklini aldılar. Şimdi harmanlayacağım zaman içerisine koyacağım garnitürlerim için kıymamı kavuracağım. Kıymam suyunu çektikten sonra garnitürlerimi içerisine ilave edeceğim. Sonra güzelce ikisini karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra dolma doldurur gibi teknemin içerisine, ben bunu tekne diye düşünüyorum <laughs> arkadaşlar, denizdeki tekne. Teknemin içerisine güzelce garnitürlerimi yerleştireceğim. Sonra bunu güzelce birlikte fırına vereceğiz. Çıkmasına 10 dakika kala üzerine rendelenmiş kaşar serpiştireceğiz arkadaşlar. Rendelenmiş kaşar. Güzelce böyle sünmesini sağlayacağız. Sonra iftarda lezzetli bir tadım yapacağız. Hadi gelin birlikte pişirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda pişirme vaktimize geldik. Ocağımı açtım önceden. Tenceremin güzelce ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra kıymamı içerisine ilave edeceğim ve güzelce böyle kavurmaya başlayacağım. Bu arada sormayı unuttum. Nasılsınız? Sağlığınız, saatiniz iyidir inşallah. Koronavirüse yakalanmamışsınızdır. Bu kötü günlerde ülkemizde herkese acil şifalar diliyorum. Bu arada Ramazanınızı da kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepimiz için zor bir süreç. Bunun farkındayım. Elimizden geldiğince bunu çok hafif bir şekilde atlatmaya çalışacağız inşallah. Hemen bir şöyle kontrol edeyim. Zaten dumandan da gördüğünüz üzere bayağı iyi ısındı. Kapağımı koyayım. Şimdi kıymamı içerisine ilave ediyorum. Ortalama 700 gram kadar bir kıyma yeterli olacaktır arkadaşlar.
Şimdi kıymalarımı güzelce kavrulmaya bırakacağım. Bu suyunu salacak, böyle kendini yağları eriyecek. Sonra bu suyunu çekmeye yakın garnitürümü ve tereyağımı ilave edeceğim. Suyunu çekmeye yakın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda güzelce bakıyoruz. Kıymamız güzel bir halini aldı. Kavruldu, suyunu saldı ve iyice çekmeye başladı. Şimdi ben buna baharatlarımı ilave edeceğim. Garnitürünü koyacağım içerisine. Sonra güzelce harmanlayacağız arkadaşlar bunu. Hemen baharatlarını ve tuzunu ilave ediyorum. Şöyle kırmızı toz biberimiz olmazsa olmaz. Şöyle hafif pul biber. Az bir şey de karabiber ekliyorum. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Şimdi tuzumuzu ilave edelim. Arkadaşlar tuz ve baharatlar kişiye özel olduğu için ondan dolayı ben bir miktar belirlemiyorum. Tansiyon hastası olan olabilir, çok tuz seven olabilir ekstradan. O yüzden her zaman kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Tuz ve baharatlar alerjisi olan olabilir. Ondan baharat oranı vermeyeceğim. Şimdi içerisine önceden hazır aldım. Süzdüm, temizledim, garnitürlerimi ilave ediyorum. Ve birazcık da tereyağı koyacağım. Bir bıçak alabilir miyim Çağatay Bey? Şöyle karıştıralım biz o sırada.
Şöyle Çağatay Bey atarsanız içerisine tereyağımızı da çok güzel. Evet, üsttekini de atalım. Teşekkür ederim. Şöyle tereyağı aralarına alacak şekilde. Evet arkadaşlar, tereyağımız da iyice eridi. Garnitürlerimiz de güzelce sotelendi. Şimdi gelin tepsiye doldurma vaktine geçelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstermek gerekirse bakın gördüğünüz gibi benim meşhur teknelerim. Bunların içerisine harçla dolduracağız. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bunları yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere hepsini güzel bir şekilde doldurduk. İsterseniz kalan harçları ben öyle yapacağım. Kalan harcı da tepsinin üzerine gezdireceğim genel olarak. Sonra içerisine salçalı bir sos hazırlayıp fırına vereceğiz. Öncelikle şöyle harcımı genel olarak gezdiriyorum. Tepsimin her yerine dağılacak şekilde değerlendirmek açısından. Bir de bunun üzerine salçalı bir sosumuz var. Onu da ilave ettikten sonra fırına vereceğiz. Hemen salça sosumu yapmaya geçiyorum. Salça sosum için şöyle yarım kaşık kadar aşağı yukarı bir salça. Biraz daha büyük şey alabilir miyim Çağatay Bey? Teşekkürler. İçerisine bunu ortalama bir bardak kadar su. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar salçayla suyu. Sosumuz hazırdır şu anda arkadaşlar. Şöyle güzelce içerisine biraz daha sıvı yağ ilave edeceğim. Şimdi biraz da şöyle karıştırıp sonra yemeğimi ilave edip fırına geçireceğim. Arkadaşlar ortalama işte 180 derecede 45-50 dakika kadar pişirirseniz yeterli olacaktır. Zaten fırının içerisine attıktan sonra çıkmasına bir 10 dakika kadar tekrar bir video çekip Kaşarlarını içine ilave edeceğiz ve en sonunda da tekrardan bir bitiş çekimi yapacağız sizinle. Evet arkadaşlar, final sahnemize geldik. Görmüş olduğunuz üzere kapatmaya yakın kaşarımızı ilave ettik. Eridi. Çok lezzetli bir hale geldi. Şöyle göstereyim, yumuşacık. Patateslerimiz de yumuşadı. Bunu şimdi iftarda afiyetle yiyeceğiz. Hepinize görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.
Herkese sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuza bir like atmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşçakalın.